Merhabalar dostlar, arkadaşlar 20 Ekim 2025 9.39 geçe bakın seans açılmadan önce kamu aydınlatma platformuna Işıklar Enerji Yapı Holding AŞ'den özel durum açıklaması geldi. Bakın arkadaşlar bu haber son 5 dakikada tekrar gerçekleşti mi gerçekleşmedi mi bunu da yarın öğreneceğiz ama acaba hemen bir bakalım bağlantısı var mı yok mu diye. Bağlı ortaklığımızın Cemaş pay alımı hakkında demişler. Ne diyor? Dolaylı bağlı ortaklığımız Çimtek Çimento Teknoloji Mühendislik Ticaret AŞ arkadaşlar. 17 Ekim 2025 tarihinde 1.4 milyon adet arkadaşlar Cemaş hissesi almış. Toplamda 8 milyon 44 bin lira bir para harcamış gözüküyor. Borsa İstanbul'da satın almıştır diyor. Yapılan bu işlemden sonra Çimtek sermayesindeki payı %6.08'e ulaşmıştır arkadaşlar. Bunu bakın Cuma yapmış ama bugün de son 15 dakika içerisinde hisseyi %5 zıplattı arkadaşlar. Nasıl zıplattı? Hisse 5 lira 75 kuruştan 6 lira 06 kuruşa zıpladı arkadaşlar. %5'e yakın bir şekilde son 15 dakika. Bakın gün içerisinde eksi 5'lerde eksi 4'lerde gezen hisse lambadan bir anda hızlı bir şekilde arkadaşlar arttı. Büyük ihtimalle yine bir kendi bağlı şirketlerinden biri hisse aldı. Hayırlısı bakalım. Yarın bu haberi de görürüz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.